Selamlar gençler, ben Okan. Yeni videodan merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok efsane videoda karşınızdayım. Siz istiyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, ben çekmeye devam ediyorum gençler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi değilseniz kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Şimdi ne yapacağız gençler? Size efsane bir taktik göstereceğim. Yine efsane bir taktik göstereceğim. Bu efsanevi taktik ne gençler? Bakın abi. Burada ben 3 tane arka arkaya çıkarttım. Ve burada bize bir tane daha efsanevi ejderha vereceğini düşünerekten bu videoya giriş yapmış bulunuyorum. İlk önce şu şekilde bir görelim abi, verecek mi vermeyecek mi? Hemen şekilde şunu çıkartalım abi, yerleştir abi bunu. Herhangi bir şey yerleştirsek de olur, video devam ediyor mu? Ediyor. Orası ediyor mu? Ediyor. Şimdi buradan bana efsane vermesi gerekiyor. Bakalım hangisini efsane verecek mi, hangisini verecek. Bakalım verdi mi? Buradan vermedi. Buradan vermedi, tamam, sıkıntı yok. Hemen geliyoruz. Şunu çıkartsak mı, bunu mu çıkartsak? Şunu çıkartsak mı, bunu mu çıkartsak? Şunu bir çıkartalım abi. 12 taş verdik. Bunu yerleştirelim. Buradan sat yerleştirdik abi. Burada şey görevi var çünkü sanırım. Burada ne görevi vardı? Elde ette şey görevi var. Bir tane yer çiftleştir. Ha, çiftleştir görevi varmış. Tüh. Hemen geliyoruz. Burada verecek mi vermeyecek mi bilmiyorum. Onun taktiği göstereyim. Zaten birkaç tane daha şeyden önce, videodan önce çıkartmıştım ben onları. Hemen buradan deniyoruz. Bakalım buradan verdi mi? Buradan da vermedi. Neden vermedin sen abi ya? Ciddi olamazsın. Efsane bir süresi verdi. Vermesi gerekiyordu aslında. Ben burada yanlış efsane ejderha mı? Yo, bunlar çiftleştirmiş. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şu şekilde şunu şuradan çıkartalım. Hatta şöyle yapalım ya. Şu şekilde dursun bir. Şunu çıkartalım abi buradan. Yerleştirelim. Bu efsane bir taktiği ben size nasıl yaptığımı anlatacağım gençler. Hemen gelelim. Şuradan şunu çıkartalım. Bundan vermeyecek muhtemelen. Vermemesi gerekiyor herhalde. Verecek mi? Vermedi. Bundan vermedi. Vermemesi gerekiyordu zaten. Şimdi gençler, ben bu ejderhaları burada nasıl çıkarttım? Görüyorsunuz 3 tane şey var. Şu hatta şuraya bir tane Dragonos ejderhası yerleştirmişim. Ben bunu yeni çıkarttım. Şunu falan. Nerede lan o? Burada olması lazım. Bir dakika, neredesin? Şu Arthur ejderhası, Dragonos ejderhası olması gerekiyor. Bunu da yeni çıkarttım. Arka arkaya aynı iki tane sonsuzluk elementli ejderhayı çiftleştirmeniz gerekiyor gençler. Bu ne demek oluyor? Tekrar çiftleştir. Ben kristal ve servet ejderhasını kullanıyorum. Hayır, buradan değil. Kristal. Kristal ve servet ejderhasını kullanıyorum gençler. Hemen şöyle gelelim. Bu iki ejderhayı çiftleştirerek efsanevi çıkartıyorum ben gençler. Şu an buradan vermedi. Sen neden bak videoda değilim diye vermiyor. Yemin ederim videoda değilim diye vermiyor ya. Hemen şuradan servet girelim. Tekrar servet seçelim. Buradan seçelim. Bunu buradan verecek misin abicim? Buradan da vermedi. Ne verdin oğlum buradan? Buradan yine efsane verme şansı var biliyor musun? Şu an benim çiftleştirmede iki seviye olduğu için 21 saatte bir tane de efsane ejderhası veriyor. Norse ejderhasını veriyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ben bunu niye dondu burada bu ejderha? Anlamış değilim şu anda. Ama dediğim gibi bu şekilde işte yarı gölge ejderhası, bekçi ejderha falan bu şekilde buradan çıkartabiliyorsunuz gençler. Bilgin, niye kasıyorsun sen şu an bilgisayar? Kendine gel. Hemen şuradan çiftleştir diyelim abi. İki tane de buradan efsane ejderhası çiftleştireceğiz. Şuradan tekrardan ne yapsak? Kristal var mı burada başka? Kristal ejderhasını seçmek istiyorum ben. Niye diye soracak olursanız gençler, en fazla oran kristal ejderhasından var diye düşünüyorum. Kristal seçtim, buradan havayı seçeceğim. Buradan efsane ejderha verecek misin sen bize? 32 saat verdi. 1007 saat verdi. Buradan da efsane ejderha gelme ihtimali çok yüksek.
Durmadan aynı ejderhaları çiftleştirmeniz gerekiyor gençler. İki tane tek sonsuzluk elementi olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde sürekli aynı şekilde denemeniz gerekiyor. Efsane ve ejderha çıkartacağınızı düşünüyorum. Ben buradaki tüm ejderhaları bu şekilde yaptım. Bilginiz olsun, bakın bir sürü efsane ve ejderha doldurduk burayı. Hem hızlı altın kasmak için hem usta puanı kasmak için ve yakın zamanda çok güzel bir videoda gelecek. Şu an spoiler vermek istemiyorum gençler. Bilginiz olsun. Şimdi bakın ben buradaki etkinlikten sizden 5 tane bedava ejderha aldım. Bak, kum fırtınası, sıcak soğuk, güneş rüzgarı, güney rüzgarı, kutup rüzgarı ve rüzgar perisi ejderhayı almış bulunuyorum gençler. 5 tane ejderha aldık. Buradan gelip niye kalanları bedava almayalım değil mi gençler? Hemen bu ejderhayı ben bıraktım zaten geçen videoda biliyorsunuzdur. Şu ejderhaya ilerleyeceğiz. Batı rüzgarı ejderhası sonsuzluk elementli olduğundan ötürü böyle bir şey yapacağız. Şuradan burada bu şu an buradan bize güzel bir şey verir misin? Rüzgar parçası falan 20 tane versene. 20 tane 15 rüzgar parçası verdi. Bir işimize yaramaz. Neden yaramaz? Rüzgar titanı çağırdım ben çünkü. Gençler küralarla çağırıp çok güzel bir şekilde çağırmış bulunuyoruz. Ay ve beyaz ejderhası geldi. Ay ve beyaz vebası ejderhası olmadan ben yapamıyorum zaten, biliyorsunuz beni. Hastasıyım onun. Tamam abi açmayacağım. Çıkar mısın artık? Açmayacağım abicim, açmayacağım. Hemen gelelim şuradan yemek topla. Güzel bir yemek ver lan bari, 500 bin yemek. 59K yemek de vermezsin ya. 59K yemek de vermezsin be kardeşim ya. Direkt geçeceğim bu arada. Hiç beklemeyeceğim. Bilginiz olsun. Buradan da bir 15 tane ver de güzel bir şeyler yaşayalım seninle. Güzel bir şeyler yaşayalım seninle. 15 verir misin? 20 ver. 212 bin yemek ver. 212 bin yemek verdi. Lanetler olsun sana. Şuradan bir tanesini savaşacağım. Ondan sonra şey vereceğim. Ne denir ona? Hemen oradan geçivereceğim. Tık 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 geçeceğiz. Bir tane daha bedava efsane ejderha almış olacağız. Ama efsane değil o. E'ydi galiba. E olması gerekiyor. Abi bu rüzgar anası gerçekten beni bitirdi. Hiçbir ejderham yok. Sizin de yorumlarda fikrinizi bekliyorum. Gerçekten saçma bir şey, bir ejderha olduğunu düşünüyorum ben. Direkt 450 verip buradan 300 verip bu ejderhayı alacağım gençler. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum dediğim gibi. Sizi sıkmak da istemiyorum. Yeni batı rüzgarı ejderhayı aldınız diyor. Onu oradan aldık. Şimdi benim tavsiyem size bu ejderhayı bekletin. Bu ejderhaya yürüyün, gidin gençler. Doğu rüzgarı ejderha diyor. Ve buradaki etkinlikten de şu an bilgisayar altınlar toplanmadığı için çok kasıyor. Onları toplamıyorum, o yüzden kusura bakmayın gençler. Yakın zamanda zaten yeni bilgisayar toplayacağım. Onun için de takipte kalma, bildirimi açmayı unutmayın. Abone olup bildirimi aç. Şimdi 4 al diyor bunu buradan. Alalım mı, çiftleştirelim mi? Alalım mı, çiftleştirelim mi? 3 6 saat sonra al abi. 4 taşı alalım abi. Buradan 33 tane şey hakkımız oldu şu an. Burada videoda oynasak mı? Bilgisayarda nasıl oynarım? Hiçbir fikrim yok. Bilgisayarda zor olacak gibi duruyor ama deneyeceğim. Şu an bilgisayarda oynuyorum. Bir de odaklanırsam kusura bakmayın. Normalde genelde ben telefondan çok güzel oynuyorum bu oyunu. Biliyorsunuz, belki bilmeyenler varsa bir önceki videolarıma gidip izleyebilirler. Ama şu an birazcık sıkıntıya gireceğim gibi duruyor. Çünkü daha önce bilgisayardan oynamadım. İlk defa bilgisayardan oynuyorum şu an bu oyunu. Umarım güzel bir skor edilebilir. En azından 100 rüzgar gününe ulaşmak istiyorum. Öyle gibi bir planım var. Şu an bilgisayarı kasmamız gerekiyor ama. Ve videoları telefondan mı devam edelim gençler, bilgisayardan mı devam edelim? Onu yorum kısmına belirtin ya. Gerçekten belirtin onu. Kasmasından şikayetçi olanlar varsa. Ama bu şekilde daha hızlı video geliyor. Bilgisayardan, telefondan olduğu zaman videonun boyutu çok büyük oluyor ve facecam'lı olma ihtimali yok. Video kasmadan facecam siz mi yoksa bu şekilde iyi mi facecam'lı olarak? Onun fikirlerinizi... Abi hiçbir şey yok orada, ne çarpıyorsun ya sen?
Ne veriyorsun şimdi buradan bize yüksek olan? Yüksek bir küre vermen gerekiyor. Herhangi bir ejderhadan yüksek bir küre vermen gerekiyor. Hangi ejderhamış o? Hangi ejderhaymış abi? Rüzgar. Rüzgar ejderhası veriyor abi. Yüze bile çıkamadık değil mi şimdi? Dediğim gibi gençler, ben bunu telefondan kasacağım muhtemelen. Birkaç kere de oynamak istedim sizlerle beraber. Rekorlarınız kaç? Rekorlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın gençler. Hepsine tek tek bakıyorum, cevap veriyorum ve sormak istediğiniz bir şey varsa açıklama kısmında Instagram ve Facebook linklerim var. Oradan benimle iletişime geçip sorular sorabilirsiniz. Herkese cevap veriyorum elimden geldiğince, gördüğüm kadarıyla. Bilginiz olsun gençler. Dediğim gibi takip edebilirsiniz. Şimdi buradan biz kaç yapacağız abi? 100'ü geçmek istiyorum abicim ya. Orada önümde bir şey yoktu. Çarptım, gördünüz mü abi? Harbiden bir şey yoktu. Ben bu bilgisayardan oynanacak bir oyun değil ama bu. Ben bilgisayar... Abi hiçbir şey yok önümde ya. 5 taş vereceğim abi. Hiçbir şey yok önüme çarpıyor. Kendiniz görüyorsunuz gençler. Bir şey söylemeye gerek yok. Acaba bilgisayardan böyle ben burada hayatta oynayamam ya. Mouse'la oynanacak iş değil bu abi. Mouse'la oynanacak iş değil. Ha, imkanı yok. Mouse'la gitmez bu. Oraya geçtik de. Geçtik işte. O kadar. Hani mouse sabit kalsa aşağı sağ sol falan yapsam mantıklı. Ama onun dışında yemez yani. Sıkıntı. Sıkıntı abi. Aa. Buradan 100 aldık mı? 101 aldık. Maksimum burada yapacağımız 114 ya. Maksimum 114 abi. Ondan sonrası bayağı bir geriyor yani. Bayağı bir şey istiyor. Bilginiz olsun. Ama bilgisayara çok zor ya. Bilgisayara çok zor abi. Aşırı zor. Bu mouse'u basacaksın da hareket ettireceksin de şey yapacaksın da ooo. Böyle ya yok abi, şişlerler öyle. 104 bile oldu şu anda. Dediğim gibi bilgisayara gerçekten çok zor. Çarpma. Çarpma. Şu an kasıyordur muhtemelen veya kasıyor mu hiçbir fikrim yok. Umarım kasmıyordur. Kasma da kasıyor. Bırakacağım ya. Oynanmaz abi bu. Gerçekten oynanmaz. Ne başlayan video beğenmeyi unutmayın. Şimdi <laughs> gizli mesajları yerleştiriyoruz aralara. Şimdi verdim. Vermedin ya. 10 taş, 10 taş alalım. Tamam, 10 taş alalım. Siz dediğim gibi yorum kısmına bir şeyi, yorum fikirlerinizi yazmayı unutmayın gençler. Şimdi biraz da savaş yapalım. Nerede savaş yapalım? Görevlerde savaş hakkımız var mı? Var, yokmuş. Yokmuş. Liglere savaş yapalım o zaman birazcık. Birkaç tane liglere savaş yapmak istiyorum sizlerle beraber. Ondan sonra videonun sonuna yavaş yavaş geliriz zaten. Hemen şu şekilde ejderhaları seçelim. Yeni vampir ejderhası geldiği zaman onun da videosu gelecek zaten. Bilginiz olsun gençler. Dediğim gibi takipte kalmak için bildirim açmayı unutmayın. Fazla söylemeyeceğim. Jordi geldi şimdi. Jordi'ye bak kaç K vuracak. 229K diyorum. 229K. 70K'da vurmazsın ya. Oğlum 50-70 seviye 5 yıldız Kratus'sun ya. Gençler, size videolarda meydan okumamı istiyorsanız meydan okumanı istediğiniz kişiler açıklama kısmında Facebook isimlerini bıraksın. O şekilde videolarda size meydan okumayı düşünüyorum. Böyle bir seri yapmayı düşünüyorum, planlıyorum. Bir fikrim var. Bilginiz olsun. Tekrardan bir savaşa girelim bakalım. Bu arada köyde birazcık değişiklikler yapmayı planlıyorum. Sizin de fikirleriniz neler? Onları da bekliyorum yorum kısmına yazarsanız. Daha fazla altın kasıp daha hızlı bir şekilde yemek kasmak ve pardon, daha hızlı yemek kasmak ve ejderhaları daha hızlı yükseltip daha hızlı usta puanı kasmak için. Bilginiz olsun. Abi keşke kadim küşeme vursaydık ya. Tek atma ya. Oo, tek atıyor. Tek atıyor. Tek atan Kratos yapmışlar abi. Baba bak şimdi yıldız kim var oğlum orada ya? Yaşlı bir teyzeyi koymuş birisi. Bak. Bak. Seyir ben ay 320 300 kurmaz. 255K. 256K vurdu. 255 dedim, 256K vurdu. Abi şaka mısın ya? 82K.
87K vurdu. Oğlum çok yaklaştım lan Berserk'te. Video geriden gelmiyor ha gençler. Kadim kükreme ıska vurur ki. Iska vuracak. 235K vurdu. Iskış alamadım dur. Kulaklıkta kanlar için bir dakika saygı duruşu. Gençler şimdi şunları toplayalım dilerseniz ya, toplayalım abi. Neden toplamıyoruz ki? Çok fazla, ben keşke video girmeden önce bunları toplasaydım ki video bu kadar kasmasaydı. Bir de telefonunuz falan kasıyorsa gençler buradaki ejderhaların hepsini küçük yapın. Boyutlarının hepsini küçültün. Hepsini küçük yapın yani. Nasıl şöyle göstereyim size hemen küçük nasıl yapacağız diye soracak olursanız. Ejderhaya tıklayın abi. Buraya gelin. Şuraya gelin. Buradan bebek derisi yapın hepsini. Hepsi bu şekilde kaldığı zaman bilgisayarınız daha az kasacaktır veya telefonunuz daha az kasacaktır gençler. Abi can çekişiyor şu an bilgisayar. Can çekiyor. Ne yapıyorsun oğlum aşağıda? Kasa masa. Bir şeyler yapıyor ama umarım yoktur oğlum. Bu varsa 2 saat 33 dakikası var. Yani yokmuş. Dediğim gibi gençler, bu videodan bu kadar olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz daha fazla video aşağıdan videoyu beğenmeyi değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.